Burada tabii en fazla Türk Hava Kurumu'nu dillerine pelesenk ettiler. İşte Türk Hava...
Hatta şöyle dediler, Cumhuriyetle mücadeleyi Cumhuriyet'in kurumlarıyla yaparak, kapatarak yapıyorlar dediler.
Evet.
Evet.
Şimdi hocam yine hep diyoruz ya, bu okumamak çok kötü bir şey. İnsanlar bunu araştırsa, yani Karaambar Kamyoncular Derneği neyse ya da Güvercin Severler Derneği neyse aslında Türk Hava Kurumu Cemiyeti de odur. Ve çok yanlış bilinen bir şey var. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir dernek falan da değildir.
Öyle mi? Kim kurmuş?
Tabii. Kurucular içerisinde İsmet İnönü var, Vecihi Hürkuş var, birkaç tane böyle yani havacılıkla ilgilenen kişi var. İnternette şeyi var. Resmi gazetede yayınlanan isim listesi var yani.
Evet.
Onlar içerisinde Mustafa Kemal yok. Sadece Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulduğunda meşhur o istikbal göklerdedir lafını bu derneğin açılışında yapıyor. Ve diyor ki yani bu İngilizler e, gerek Çanakkale'de gerekse Anadolu'da Yunanlar Anadolu'yu işgal ettiklerinde e, bu uçakları çok kullandılar. Osmanlı döneminde de bizim uçağımız vardı aslında. Tabii. Uçak üretimimiz vardı. E, havacılığa değer vermeliyiz diyor. Bu kadar. Ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında hocam bu kurum kurulduğunda bu beş bin iki yüz elli üç sayılı Dernekler Yasası'na göre kurulan bir dernek. Atatürk'le uzaktan yakından ilgisi yok. Bunu bir belirleyelim. İki. Şimdi ilk kurulduğunda devlet kalkıyor buna çok ciddi bir para veriyor. bin dokuz yüz yirmi üç yılında verdiği para hocam on beş milyon lira. on beş milyon lira. O zamanki Türkiye bütçesi yetmiş beş milyon lira. Verdiği paranın bugünkü değerini söyleyeyim.
Yüzde yirmi, yani yüzde yirmi bütçesini veriyor.
Yani on dört buçuk ton altın verilmiş. on dört buçuk ton. sekiz yüz yetmiş beş milyon dolar yapıyor bugün. İlk kurulduğu yıl devletin aktardığı para.
Neredeyse bir milyar dolara yakın ya.
Tabii. Bak bu rakamlar ilk defa açıklanıyor. Bunları oturdum bir haftadan beri çalışıyorum. Ee, daha sonra e, bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz otuz beş arasında, yani o ilk kuruluşta kendisine verilen on dört buçuk ton altından sonra, yani sekiz yüz yetmiş beş milyon dolardan sonra bin dokuz yüz yirmi beş ile otuz beş arasında da bu kurum çeşitli bağışlar yoluyla elli milyon lira toplamış ki bu da yaklaşık elli ton altın yapıyor hocam. elli ton. Bunun da değeri yaklaşık üç milyar dolar. üç milyar dolar. on yıl içerisinde yani. Ortalama her yıl üç yüz milyon dolar bugünkü parayla para toplamış.
Bu dernek hocam Yağma Hasan'ın böreği. Kim var bunun yönetiminde? Demişler ki ya bu kadar para toplanıyor. Bir iş yaptıkları da yok zaten. Bu para e, bir yönetmelik yazmışlar. Yönetmeliği bir okuyun. Türkiye Cumhuriyeti'nde öyle bir yönetmelik yoktur. Ne kadar emekli paşa varsa, general varsa, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il, ilçe teşkilat yöneticileri falan kurumun başında. Şube müdürleri falan filan. sekiz yüz tane şube müdürü var bu kurumda. sekiz yüz tane. İlçelerde dahi var Türkiye'de. Peki neleri acaba toplamış bu kurum? Yani kanun kendisine öyle bir yetki vermiş ki. Mesela normal bağışlar, fitre ve zekatlar. Ya bu kuruma zekat düşer mi? Kanunen böyle bir kurum zekat alamaz. Kurban derler. Tayyare pulları. Eskiden okullarda tayyare pulu satılırdı.
Öyleydi evet.
Piyangolar. İlan gelirler. Duvarlara eğer afiş mafiş asmak isterseniz parası buraya gidiyor.
Türk Hava Kurumu'nun payı var.
Türk Hava Kurumu'na gidiyor. Her bir paket sigarada, yani yirmi adet var ya, bir adedi Türk Hava Kurumu'na. Bir paket sigarada yirmide bir Türk Hava Kurumu'na aktarılıyor. Uşak Şeker Fabrikası'nın ilk yıl geliri, Bakanlar Kurulu'nun sağladığı diğer hak ve imtiyazlar, kira gelirleri, Ödemiş civa madeni gelirlerinin tamamı, Atatürk'ün yağlı boya tablolarının ve büstlerinin satışı, alkol satış gelirlerinin yüzde beşi, tekel gelirlerinin yüzde beşi. Ve çok enteresan bir şey söyleyeyim. Bir gelir daha var hocam. Oradan da çok ciddi bir gelir elde ediyormuş.
Neymiş?
Onu da yeni öğrendim. Türkiye'de bulunan mevcut domuz işletmelerinden elde edilen gelirler.
Allah Allah.
Domuz işletmelerinden elde edilen gelirler. Şimdi sen bu kuruma götürüyorsun hocam, zekatını veriyorsun, kurban değerini bağışlıyorsun. Bütün zekatlar mundar olmuştur. Şimdi bu kurumun hocam, bu kurumun iki bin dört yılı en son kamuya ilan ettikleri bütçesinde toplanan para yirmi iki milyon lira ki yaklaşık yedi yüz kilo altın yapıyor iki bin dört yılında. Bu da kırk milyon dolara denk geliyor bugün. Şimdi bin dokuz yüz yirmi beşte ilk aldığı sekiz yüz yetmiş beş milyon dolar, bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz otuz beş arasında aldığı üç milyar dolar, bin dokuz yüz otuz altı ile iki bin üç yıllar arasında aldığı para hocam yirmi milyar yüz milyon dolar. yirmi milyar yüz milyon dolar. iki bin dörtte,
Ne yapıyorlar hocam peki bunlar? Paralar nereye gidiyor ya?
şimdi onu söyleyeceğim. iki bin dört ile iki bin on dört arasında on yılda topladığı para da dört yüz milyon dolar. Bu kurum hocam bin dokuz yüz yirmi beşte kurulduğu günden bugüne kadar, son altı yılı bilmiyoruz, yedi yılı bilmiyoruz. Orada bir milyar yedi yüz milyon T L çalıntı para var, onu bilmiyoruz. O hariç, son çalınan bir milyar yedi yüz milyon lira hariç bugüne kadar yaklaşık yirmi beş milyar dolar para toplamış. Bu yaklaşık hocam dört yüz elli ton altın yapıyor. Bunun içerisinde sigara gelirleri ve tekel gelirleri yok. Onlar da ilave ettiğimiz takdirde sekiz yüz ton altın yapıyor hocam.
Kaç uçak alınır hocam?
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi rezervini size söyleyeyim. altı yüz elli ton.
Allah.
Bu kurum bin dokuz yüz yirmi beşten bugüne kadar yaklaşık sekiz yüz ton altın toplamış. Şimdi size bu sekiz yüz ton altının ne anlama geldiğini söylemek istiyorum.
Tabi burada şunu vurgulamak istiyorum. Türk Hava Kurumu orman yangınları söndürmesi sırasında bedava işlem yapmıyor. Orman Genel Müdürlüğü ihale yapıyor.
Tabii parayla yapıyor.
İhaleyle yapıyor yani. Ücretsiz değil yani. Bu algıyı da e, değiştirmek lazım yani. Herkes zannediyor ki Türk Hava Kurumu geliyor, hayrına söndürüyor, gidiyor. Hayır, öyle bir şey yok.
Kamu yararına.
Şimdi hocam bu sekiz yüz ton altının, yani aşağı yukarı elli milyar dolar paradan bahsediyoruz. elli milyar dolar para. Şube müdürleri, bu çalışanlar, ihaleler, abidik gubidik harcamalarla bunların hepsi iç edilmiş hocam. Şimdi e, izleyiciler şöyle diyebilir, ya sekiz yüz ton altın ne ki yani? Ya elli milyar dolar ne? Bakın size e, Avrupa Merkez Bankası'nın altın rezervi ne kadar biliyor musunuz? Avrupa Merkez Bankası beş yüz dört ton. Hollanda'nın altın rezervi altı yüz on iki ton. Hindistan'ın altı yüz on sekiz ton. Japonya'nın yedi yüz altmış beş ton. İsviçre'nin bin ton. İsviçre gibi bir ülkenin bin ton. Şimdi bu kurum hocam bin dokuz yüz yirmi beşten bugüne kadar sekiz yüz ton altını iç etmiş.
Ortada bir şey yok.
Ortada hiçbir şey yok. elli milyar dolar parayı çalmışlar hocam, yemişler. Kurum batakta.
Kim yemiş hocam?
Mustafa Kemal'le alakası falan yok. Hiçbir uzaktan yakından ilgisi yok.
Ama Mustafa Kemal ismi çok fevkalade kullanılmış. Yani heykeller, resimler, fotoğraflar derken yani Atatürkçülük yapıyoruz ayağına.
Ya hocam, bu kurumun bütün yöneticilerinin göğsünde, bak bu kurumun bütün yöneticilerinin göğsünde at nalı kadar bir Atatürk rozeti. Onun arkasına saklanıyorlar. Millet Türk Hava Kurumu deyince eskiden Türk Hava Yolları falan filan öyle bir şey zannederdi.
Öyle zannediyordu, evet. Yani uçak üretimi filan yapılıyor zannediyordu.
Evet.
Evet.
Hiç böyle bir şey yapmamışlar.
C H P zihniyeti. Bütün o yönetti.
Yani lütfen yönetimle ilgili bir maddesi var resmi gazetede. Okuyun. Yani komedi gibi bir şey.
Ne kadar emekli general, paşa, bilmem ne varsa hepsi orada yönetici.
Şu anda avukatlığında bir C H P'li bir eski milletvekili yapıyormuş diye basında
Milletvekilinin kızı yapıyormuş. Bir milletvekilinin kızı yapıyormuş. Yani şube yöneticilerinin neredeyse tamamı C H P'li. Ve şimdi mesela kurban derler. Kurban derlerini toplattırıyorlar milletten. Diyelim ki yüzde ellisini toplayan kişiye veriyorlar.
artık toplanmıyor ama.
yüzde ellisini toplayana veriyorlar.
Kesin.
Geri kalanın yüzde bilmem on beşine çocuk esirgeme kurumuna güya. Geri kalan da işte işletme falan giderler düştükten sonra bir bakıyorsunuz derlerin yüzde beşi bu kuruma yakalıyor veya kalmıyor. Buna rağmen toplanan para o kadar büyük miktarlar. Buna rağmen. Herkes bir tarafından evet.
Yani dökülen, saçılan, israf edilene rağmen.
Felaket.
Hocam iki dakika var, cümleleri tamamlayın.
Evet. Şimdi hocam C H P'li belediyeler ve Kılıçdaroğlu geçen bir açıklama, diyor iki gün önce bir açıklama yaptılar.
Reklama gideceğiz.
Dediler ki biz belediyeler olarak on üç tane mi ne belediye olarak bir kampanya başlatacağız.
dört milyon dolar vereceğiz.
Türk Hava Kurumu'nu kurtaracağız. Vallahi Türk Hava Kurumu'nu istedikleri şekilde kurtarsınlar. Bizden oraya kapik işlemez. Beş kuruş vermeyiz. Bunda, onlar onu da bıraksınlar. Önce İstanbul'da vatandaşın yiterek çalıştırdığı otobüsleri bir tamir ettirsinler. İzmir'de milletin yiterek çalıştırmak zorunda kaldığı otobüsler, belediye otobüslerini önce bir tamir ettirsinler. İstanbul'un metrobüs sistemi çöktü.
İki senede bu duruma mı geldi hocam ya?
Hı?
İki senede mi geldi bu duruma?
Evet, iki senede İstanbul'da metrobüs sistemi çöktü. E, metro sistemi çöktü. Metro duraklarına lütfen bir gidin bakın. Hocam harabeye dönmüş durumda hepsi. Merdivenlerin, yürüyen merdivenlerin önemli bir kısmı çalışmıyor. O bariyerler, cam bariyerler vardı. Neredeyse tamamı kırık. Oralara şimdi hani olay yeri kriminalde olduğu gibi bant çekerek insanlar bantların arasından girip girip çıkıyor yani.
elli yıl geriye.
Ee, Atatürk Orman Çiftliği'nde hani bazen bizim üniversitelerimiz mesela geçenlerde bir buğday ürettiler. Adını Atatürk buğday koymuşlardı. İyi ki Atatürk Orman Çiftliği'nde üretilen mesela Montafon tarzı ya da e, diyelim ki Merinos tarzı e, canlılardan bir tanesini bu C H P zihniyeti iyi ki Mustafa Kemal adını falan vermemiş. Eğer verseydi hocam o hayvanlara bugün taparlardı onlar peygamber diye. Allah diye tapardı.
Olmaz öyle şey hocam ya. O kadar olmaz herhalde.
Yani Türk Hava Kurumu aynı durumda şu an.
Öyle mi?
Atatürk'ün kurduğu bir kurum diyerekten hocam e, hükümete bunun üzerinden saldırıyorlar. Arkadaş Atatürk'ün kurduğu falan kurum değil. Gidin şeyini okuyun ya. Ana sözleşmesini okuyun. Orada kurucuların isimleri falan yazıyor. Ha Atatürk bir de ne yapmış hocam? bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında galiba Nutuk, Nutuk ilk Nutuk'u yazdığında Nutuk'un gelirlerini buraya bağışlamış. Atatürk'ün tek ilişkisi bu. Ben demiş Nutuk'tan on bin lira bir gelir elde edeceğim. O on bin lira bugünkü parayla hocam altı yüz bin dolar yapıyor.
İyi paraymış.
altı yüz bin dolar. on kilo altın yapıyor. altı yüz bin dolar, yani on kilo altınımı buraya bağışlıyorum demiş. Mustafa Kemal'in Türk Hava Kurumu'yla tek ilişkisi bu. Ya lütfen e, yani Küçükçekmece Güvercin Severler Derneği'nin durumundaki bir dernekle, bir cemiyetle Türkiye'deki havacılığı sanki Türk Hava Kurumu yapmış gibi bir intiba yaratmayın lütfen ya. Burası Yağma Hasan'ın böreğidir. Şimdi bakın elli milyar doların ne anlama geldiğini izleyicilerin daha iyi anlaması için iki tane rakam söyleyeceğim size.
Buyurun, buyurun.
Airbus'u biliyorsunuz değil mi hocam? Airbus.
Evet, evet.
Dünyanın en büyük uçak üreticisi firma. Bu şirketin hocam şu an piyasa değerine bakıyorum doksan iki milyar dolar. doksan iki milyar dolar.
Yani Airbus'un yarısı.
Airbus'un yarısı kadar bir şirket olabilirdi yani ortada.
Evet. Yok, hayır, üretim olsaydı bugün Airbus çapında olabilirdi.
Bir de tabii tabii yani Boeing'e bakıyorum. Boeing'in piyasa değeri de yüz yirmi yedi milyar dolar. Yani Boeing'in de diyelim ki üçte biri kadar bir şirket olması lazımdı ortada bugüne kadar. Eğer Türk Hava Kurumu dediğimiz yapı güçlü bir yapıysa. Ne ortada <laughs> yani ne ortada bir üretim var, ne ortada Boeing gibi bir şirket var, ne Airbus gibi bir şirket var.
Yani üretense. Yani şimdi yok efendim hangarda sekiz tane, dört tane, üç tane uçak yatıyordu da buna dört milyon lazım. Bunu biz toplayacağız. Bunlar lafı güzaf. Yani gelinen manzara gerçekten içler acısı. Çünkü milletin parası, milletin malından bahsediyoruz.
Ya hocam o te, yani hava alanında duran uçaklara lütfen bakın, o uçaklar ya zirai ilaçlama uçağı falan onlar ya. Yani abidik gubidik uçaklar ya. Ve ona pilot binmeye korkar hocam. Yani onlar bin dokuz yüz altmışların teknolojisinde onların alımında da yolsuzluklar var dünya kadar. Ona kimse bilmez yani.
Çok ilginç.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.